İyi akşamlar sevgili seyirciler. Birinci haftanın pazartesi maçlarıyla karşınızdayız. Pazartesi maçlarında ilginç sonuçlar, ilginç olaylar oldu. Onunla ilgili konuşacağız. İlk olarak Yeni Malatya karşısında Malatya'da çıkan Trabzonspor çok net bir skorla, 5-1'lik skorla 3 puanın sahibi oldu. Resmen rakibini ezdi. Son dakikalarda artık 5'i bulunca 5'ten sonra gol atmaya gitmedi bile. Kendi alanında pas yaptı.
Evet, Malatya kendi evinde ağırladığı Trabzonspor karşısında 5-0 mağlup olduktan sonra ilk hafta özellikle ligin başlamasıyla birlikte ağır bir mağlubiyet almış oldu. Malatya'ya geçmiş olsun demek lazım. Çünkü 5-1'lik skor kötü bir skor özellikle ilk haftada. Trabzonspor maça iyi başladı. Geçen sezonun Abdullah Avcı'nın gelmesiyle birlikte beraberliğe alışmış bir takımdı. Ama ilk haftada deplasmanda Malatya'ya 5 tane gol atmasını başardı. İlk yarısı zaten Trabzonspor'un üstünlüğüyle geçti. Etkili ve güzel futboluyla ataklarına da yansıttılar. İlk yarı 4-1 bitti. Daha doğrusu Trabzonspor 3. dakikada bulduğu golle skoru yavaş yavaş netleştirmeye başladı diyebiliriz. Arkasından hemen 11-28. dakikada zaten 3-0 yaptı. 28. dakikadan sonra maç bana göre bitmişti diyebilirdik. Çünkü Malatya'nın gücü Trabzonspor'a yetmedi. İlk yarı soyunma odasına dediğim gibi Trabzonspor 4-1 üstün girdi. İkinci yarının başlamasıyla birlikte konuk ekip Trabzonspor bir gol buldu. 5-1 yaptı, 5-0 yaptı skoru. 86. dakikada Adem Büyük'ün attığı golle de Malatya evinde 5-1 Trabzonspor'a mağlup olmuş oldu. Dediğim gibi kötü bir mağlubiyet. Trabzonspor açısından da bakılırsa Abdullah Avcı ile güzel bir başlangıç yaptılar. Şampiyonlukta bu sezon ben de varım dedi kendisi için.
Pazartesi gününün bir diğer maçı Sivasspor Konyaspor maçıydı. Konyaspor <clears throat> Sivas deplasmanında 3 puanın sahibi oldu. Sivasspor ilk hafta toparlayamadı ve puan alamadı tabii. Konyaspor'un bu galibiyeti bakalım ileride neler getirecek.
Aslında Sivasspor geçen sezonun kaderini yaşıyor gibi biraz. Çünkü geçen sene de Avrupa Ligi'nde mücadele etmesinden dolayı sezona kötü başlamıştı. Bir sezon da aynısı oldu. Ülkemizi Konferans Ligi'nde temsil eden Sivasspor onun vermiş olduğu yorgunlukla da lige ilk haftasına çıktı. Kendi evinde ligin güçlü ekibi Konyaspor'u misafir etti. Diğer yandan Sivasspor 19 maçtır kendi evinde yenilmiyordu. Konyaspor bu seriyi de bozmuş oldu. Sivas'ın 19 maçlık yenilmezlik serisi Konya'nın aldığı galibiyette bitti. İlk yarısı 0-0 bitti karşılaşmanın. Her iki takım da üstünlük sağlayamadı. Ama ikinci yarıda Konyaspor bulduğu golle rakibini deplasmanda 1-0 yenerek lige iyi bir başlangıç yaptı. Hanesine 3 puan yazdırdı. Dediğim gibi Sivasspor ülkemizi Konferans Ligi'nde temsil ediyor. Rövanş maçına da çıkacak. Sivasspor'u kutlamak lazım. Her sene aynı sorunu yaşıyor Sivas. Özellikle Avrupa Kupalarına katıldığından bu yana. Birkaç hafta sonra Sivas yavaş yavaş toparlanıp üst sıralara çıkacağını düşünüyorum ben.
Günün en önemli maçı Giresunspor Galatasaray maçıydı. Giresunspor bu sene yükseldi. Bu sezon birinci Süper Lig'de oynamaya başladı. İlk başta domine eden bir taraftı Giresunspor. Ama ilk yarıda bulduğu yediği golle biraz geriye düştü ve kırmızı kart gördü. İki takımdan da kırmızı kart görenler var. İki penaltı var ve Galatasaray 2-0 kazandı. Maçta yaşanan başka olaylar da var. Onlara da geleceğiz.
Ya tabii Giresunspor Lig'in yeni ekibi Karadeniz temsilcisi. Aslında Galatasaray karşısında da güzel futbola başladı. İlk yarılarda özellikle ilk dakikasında Galatasaray bayağı bir zorlayacak pozisyonlar da buldu ama tecrübesiz olmasından dolayı değerlendiremediler. Galatasaray'da bu sene Muslera'da kalecisi bir düşüş içerisinde. Aslında bu fırsatı da Giresunspor iyi değerlendirmesi gerekiyordu. Bunu beceremediler. Dediğiniz gibi dün gece çok farklı, enteresan bir maçtı. Galatasaray 2-0 galip geldi ama galip gelirken de ölüm telleri de döktü diyebiliriz. Çünkü maçta çok enteresan olaylar oldu. Deneyimli forvet oyuncusu Cagney'in atmış olduğu golle 1-0 öne geçti. Daha sonra Cagney'e yapılan bir pozisyonda hakem Erkan Özdamar penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen deneyimli forvet penaltı atışını kaçırmış oldu. Daha sonra maçın bitmesine ilk yarının uzatmalarda bir penaltı daha kazanan Galatasaray soyunma odasına 2-0 girdi. Tabii ki burada da Giresunspor'un oyuncusu Hüsamettin'e ayrı bir parantez açmak gerekiyor. O penaltı pozisyonunda o müdahale yapınca kırmızı kartın görülmesini bilmesi gerekiyordu. Ama olmadı. Zaten yapacağı da çok bir şey yoktu. Galatasaray o penaltıdan sonra 2-0 soyunma odasına galip girdi. İkinci yarının başlamasıyla birlikte zaten Galatasaray'da öyle çok bir üstün futbol oynadı diyemeyiz. Çünkü zaman zaman düşüş içerisindeydi. Giresunspor'un da yakalamış olduğu atakları değerlendirmemesi Galatasaray'ın deplasmandan 3 puan almasını sağladı. Tabii ki Marco'yla Kerem'in konusuna gelirsek eğer bir profesyonel sporcuya yakışmayacak bir müdahaleyle takım arkadaşına hem kafa hem yumruk attı. O ayrı, ayrı bir parantez içerisinde. Hatta bir gün kendisi de herkesin beklediği gibi bir özür videosu yayınlayarak Kerem'in ve ailesinden özür diledi. Bana göre de ben ailesinin yerine, Kerem'in yerine olsam o özür videosunun hiçbirini kabul etmem.
Yani şöyle bir şey var. Türkiye futbol tarihinde eşine az rastlanır bir olaydı. Kendi takım arkadaşına saldırması tabii ki kınıyoruz onu. Ama işin enteresan tarafı 2-0 öndesiniz. Top zaten sizin ayağınızda. Giresunspor çok varlık gösteremiyor. O dakikada o hareketi niye yaptı, nasıl yaptı, ne oldu da yaptı. Bu önemli. Tabii bunun iç yüzünü biz bilemiyoruz. Fatih Terim'in yaptığı açıklamalar var. Fatih Terim'in yaptığı açıklamalarda işte biraz yuvarlak cümlelerle biz zaten bu olaylar şeyde oluyor, soyunma odasında oluyor ama herkesin önünde olmuyor gibi senlendi. Demek ki bunun daha öncesinde de bir şeyler vardı. Geçen sezondan ya da işte devre arasından falan. Oralarda bir şeyler vardı diye düşünüyorum. Marco'nun da ilk olayı değil üstelik. Daha önce, 2 sene önce yaşanan bazı olaylar var. Her ne kadar var denilse de ortada görüntü olmadığı için yok deniliyor. Ama inşallah yani Galatasaray kendisine yakışanı yapar ve kendi çocuğu olan Kerem Aktürk'ün korur, Marcao'yu gönderir diye düşünüyorum ama pek öyle görünmüyor. Aynı zamanda Marcao PFDK'ya sevk edilmiş tedbirli olarak. 4 maçta 6 maç ceza alması şeklinde bir şey gönderilmiş ama yani ister 6 maç alsın, ister bu sezon boyunca oynamasın. Yaptığı hiç hoş bir şey değil. Spor kardeşliktir. Spor hoşgörüdür. Biz onu sahada görmek isteriz. Sahada hani hırslıysa sahada futbol oynayarak göstermesi gerekiyor. Eğer yumruklar sallayacaksa ringe çıkmasını tavsiye ediyorum.
Ya tabii ki Marcao'nun yapmış olduğu hareketi bir Türk futbolcusu yapmış olsaydı şu anda kadro dışı bırakın kulübün kapısından bile içeri alınmazdı. İşte yabancılara bizim özel bir ayrı bir özelliğimiz var. Çok seviyoruz. Özellikle milyon dolarları veriyoruz bunlara. Ondan sonra gelip kendi Türk oyuncumuzu sahanın içerisinde yumrukluyor. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Ben Marcao'ya çok aşırı derecede yönetimin yaptırım yapacağını ben düşünmüyorum. Çok da zayıf bir ihtimal gözüküyor. Ama buradaki zararı gören kendimiz Türk oyuncumuz, futbolcumuz zarar görüyor. Bu hareketi dediğim gibi Marcao yerine bir tane Türk futbolcusu yapmış olsaydı çok büyük farklı olaylar olurdu. Benim için 4 maç, 10 maç vermesi çok önemli değil. Sen büyük bir takımın formasını giyiyorsan bu hareketi yapmayacaksın. Soyunma odasındaki olaylar orada kalır. Kimse bilmez soyunma odasında ne olduğunu. O gizlidir ama sahanın içerisinde olan her şey dün akşam net bir şekilde gözüktü. Eğer Galatasaray yönetimi güçlü bir yönetimse, Fatih Terim Fatih Terimse ben onların yerine olsam Marcao'yu soyunma odasına değil kulübe bile sokmam bu hareketinden sonra.
Çünkü hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Beşiktaş forması ağır bir formadır. Bu gücü, ağırlığı taşıyamıyorsan o formayı da hak etmiyorsun demektir. Dediğim gibi burada ezilen kötü olan bana göre de ileride belki zarar görecek Kerim olacaktır. Marcao bir türlü yabancı hayranlığımızdan dolayı bir şekilde yırtar, affedilir. Bu olaylar unutulur. İşte Kerim'e de 3-5 maç fazla oynatırlar. Belki fazla prim verirler. Bu olayın üstü kapatılır. Dediğim gibi federasyonu çok isterse 19 maç versin. Benim için hiç önemli değil.
Şimdi bunun yanında Kerim açısından düşünecek olursak, daha doğrusu Galatasaray açısından bu maç üzerinde bu olay olduktan sonra bütün takımın modu düştü ve Giresunspor daha da baskın oynamaya başladı yine. Yani bu belki tam tersi yönde de olabilirdi. Giresunspor bir gol bulabilseydi beraberlik ya da mağlubiyet olabilirdi burada. Yani 10'a 10'da bayağı kötü oynadı Galatasaray. Hem futbolcuları hem kendi takımını hem de Türk futbolunu burada yani benim gözümün önünde yumruklamış gibi hissediyorum ben. Yani bu bence sadece işte Kerem'e yapılan değil, tüm Türk futboluna yapılan bir hareketti. Bununla ilgili cezayı da tabii ki TFF verecek ama asıl önemli olan TFF'nin verdiği ceza değil, takımının verdiği ceza. Nelere göz alabilecek, neler yapabilecek, dik duruş sergileyebilecek mi? İşte sözleşmesinde neler var, ne maddeler konuldu? Bununla ilgili tabii bir bilgimiz yok. O takdir Galatasaray Futbol Kulübü'nün, Spor Kulübü'nün başındaki Burak Elmas ve o yönetimdeki arkadaşlarım. İnşallah gerekeni yaparlar ve Marcao'yu gönderirler diyorum.
Ben çok fazla bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Dediğim gibi bir Türk oyuncusu yapmış olsaydı şu anda çoktan ipi çekilmişti. Özellikle transfer döneminde kendisine kulüp bul denirdi ama dediğim gibi biz yabancıları çok sevdiğimiz için ben Marcao'ya da çok bir şey olacağını düşünmüyorum ki Marcao geçen sezon indirim yapmayan futbolcuların arasında. Maalesef Türkiye'de bunlar oluyor. Yani Marcao gibi çok oyuncu var Türkiye'de. Ona verilen paraları, yani onun gibi birçok futbolcuya verilen, yabancı verilen paraları ben kendi adıma söylüyorum, üzülüyorum da. Çok da değer vermiyorlar Türk futboluna. Türkiye'ye gelen yabancıların belli bir kalitede olması gerekiyor. Bir gün Beşiktaş'ta nasıl Atiba belli bir yaşa kadar gelip futbol oynamışsa, emek veriyorsa, alın teri döküyorsa herkes aynı şeyi yapmalı. Zamanında Galatasaray'a gelen Hagi Galatasaray tarihine geçmiş bir oyuncu. Fenerbahçe'de de aynı şekilde Alex de öyle. Marcao gibi oyuncular maalesef Türk futbolumuza yakışmayan oyuncuları biz elimize tutmasını çok seviyoruz. Dediğiniz gibi ben de çok yönetimin fazla bir şey yapacağını kendi adıma söylüyorum. Çok düşünmüyorum. 2-3 maç veya 1-2 hafta sonra zaten bu olaylar unutulur. Herkes affolur. Marcao yine ilk 11'de süre almaya, forma giymeye devam eder. Az önce de söylediğim gibi bütün olan her şey bana göre kelime olur.
Bugünlük de bu kadar. Takimotobusu.com olarak iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.